Ay ben yokum ama. Ölme. Benim hatam, benim hatam ama. Kanka nerede geziyorsun ama? Aldım kür. Aldım kür. Aldım kür bir daha. Malis düştü. Malis düştü. Aldım kür. Engin abi. Ah, aldım onu. Aldım aldım. Aldım onu. Aldım kür. Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya? Ne yapıyorsunuz ya? Aldım onu. Abi encir attı bir de bana ya. Kimseye değmedi, bana değdi ya. Aldım C C. Almadım. Aldım onu. Malis düştü. Malis'le. Tutmaz. Tutamaz. Tutamaz. Tutamaz abi. Aldım on. Aldım on. Aldım on. <clears throat> Jazz Malis'le tekrar. Malis'le. on aldım ben. on aldım. on aldım ben. Ex Ekstazi Malis. Atmadım ama. Harbi bu ne ya? B F taşının içine falan giriyor. Şey mi o senin anne... <coughs> Aldım kür. Aldım onu, aldım onu. Caz Malis'le. Aldım kür. Aldım kür, ölme lan. Aldım onu. Aldım onu. Ölme lan. Abi on... Aldım kür. Onum yok. Onum yok. Mustafa aldım sana. Aldım bir on. Bendeler abi. Tamam, bir on daha aldım ben. Aldım. Almadım sana. C C aldım. Aldım aldım. Aldım onu. Aldım onu. Toplu onum yok. Malis düştü. Aldım onu. Da, kanka sen sen var ya, sen çok ayık oynaman lazım ha. Aldım ya. Abi. Evet.
Aldım kür.
Aşağıda. Önüne vuruyor bak. Aldım.
<clears throat>
Sonra iki. Aldım onka. Durma durma yerinde durma. Beş devam et. Aldım on. Devam et.
Aldım bir daha kür.
Gel sap gel sap gel sap. Devam et.
C C Malis'le. C C Malis'le.
Bırak bırak bırak. Gel sol. Bakalım. Bakalım bana bak. Bana bak. Bana bak.
Aldım onu ben. Aldım aldım ben.
Devam et. Dön. Dön. Devam et. Orada sen bak kanka yani parti verme
Peki.